Deniz seviyesinden yükseldikçe her iki yüz metrede sıcaklık bir derece azalır diyor. Buna göre deniz seviyesindeki yirmi dört derece ölçülen sıcaklık iki bin dört yüz metre yükseklikte kaç derece olarak ölçülür diyor. Şuraya bir deniz çizelim. Şu an buradaki sıcaklık değerimiz yirmi dört dereceymiş. Olay ne? Her iki yüz metrede bir eksi bir derece diyor, azalır diyor. Şu an iki bin dört yüz metre yüksekliğe çıkacağız. iki bin dört yüz metreyi iki yüze bölersek iki yüz metreye sıfırlar gitti. yirmi dördü ikiye böl. on iki kez eksi bir derece azalacağız. Yani eksi on iki derece azalacakmış. Buradan da yirmi dörtten on iki derece azaltırsanız, hatta matematiksel olarak yaparsanız yirmi dört derece eksi on iki derece, cevap on iki derece olacak. D şıkkı doğru cevap diyoruz. Bir çiçekçi satabildiği her gül için üç T L kazanmakta, satamadığı her gül için ise bir T L borçlanmaktadır. Çiçekçi yüz tane gülün kırk dokuz tanesini satabilmiştir. Buna göre çiçekçinin bu satış sonundaki kar zarar durumunun tam sayı ile ifade edilişi aşağıdakilerden hangisidir? Bu soruyu iki şekilde çözebilirsin. Bir, normal düz mantıkla doğal sayı problemi çözer gibi. Diğerinde de tam sayı yöntemiyle ben her ikisini de göstereyim. İlk olarak dokuz tane satmış. Her birinden üç lira kazanmış. üç kere dokuz yirmi yedi, elde var iki. üç kere dört on iki. iki ekle yüz yirmi yedi pardon. iki ekledik. yüz kırk yedi T L kazandı. Geriye elli bir tane kaldı. Bunlar için de birer lira borçlandı. elli bir çarpı birden zaten elli birdir. Eksi elli bir lira da burada kaybetti. Buradan da yüz kırk yediden elli biri çıkarırsanız kalan para tutarını bulursunuz. Çıkaralım, yediden bir çıktı altı, on dörtten beş çıktı doksan altı. Ne oldu? doksan altı lira kar etmiş oldu. Cevap C şıkkı oldu. Bu normal düz mantıkla çözme yöntemi. İkinci yöntem tam sayılarla yöntem ama siz böyle de çözseniz olur. O yöntemde şöyle bakın, kırk dokuz gül satmıştı. Çarpı her birinden artı üç lira kazandı. Artı diyoruz. İsterseniz böyle köşeli parantezde koyabilirsiniz. iki. Mesela bazen bu tarz sorularda sorabilirler. Bu işlemin sonucunu verecek matematik cümlesi aşağıdakilerden hangisidir diyebilir. İkinci durumda elli bir tane kalmıştı. elli bir çarpı eksi bir yaparsınız. Bu işlemin sonucu size zaten cevap verecek. Burası artı yüz kırk yedi çıktı. Artı diyoruz. elli bir çarpı eksi bir eksi elli bir çıktı. Buradan parantez açarsanız yüz kırk yedi artı eksi eksiye döner. elli bir çıkarırsanız artı doksan altı bulursunuz. Her ikisi de size cevabı verecektir.
Yukarıda labirent şeklinde düzenlenen bir oyunda çıkışa ulaşana kadar bütün semboller toplanacaktır. Buna göre eksi kırk iki puanla oyuna başlayan yarışmacı çıkışa kaç puanla ulaşır? Hemen tek tek yazarak gidelim isterseniz. kırk iki ile başladık. Önce şuradaki kahverengi şeyi aldık. Eksi dört puan, yani dört puan kaybettik. Eksi kırk altı oldu. Sonra yeşile geldik. üç puan aldık. Eksi kırk üç oldu. Sonra çiçekte yedi puan eklendi. Eksimiz azalıyor bak. Pozitif eklenince eksiler azalır. otuz altı puan eksiye düştük. Biraz daha puanımız yükselmiş oldu. Yeşile üç puan daha aldık. Eksi otuz üçe çıktık. Bir daha üç aldık. Eksi otuz oldu. Sonra çiçekte yedi puan aldık. Eksi yirmi üçe kadar çıktık. Sonra kahverengi de dört puan kaybettik. Eksi yirmi üçten dört düştük. Eksi yirmi yedi oldu. Bir üç aldık. Yeşil üç demek. Eksi yirmi dörde indik. Bir daha üç aldık. Eksi yirmi bire indik. Bir daha üç aldık. Eksi o yirmi birden üç çıkar şuraya. Şu tarafımı yazsak buraya yazalım. Eksi on sekize indik. Sonra kahverengi iki kez dört azalttık. Yani sekiz kaybettik. Eksi yirmi altıya ulaştık. Sonra bir yedi kazandık. Çiçek yedi demek. Bu da yedi azaltırsak eksi on dokuz olarak çıktığımızı gösteriyor. Evet, cevabımız A şıkkı oluyor. Averaj bir futbol takımının attığı gol sayısından yediği gol sayısını çıkardığımızda bulduğumuz tam sayıdır. Buna göre Z takımının averajı Y takımının averajının kaç katıdır? Önce bir averaj hesaplayalım sevgili gençler. Y takımı için kırk bir eksi elli üç yapıyorum. Negatif daha fazla, aradaki fark on iki. O zaman cevap eksi on iki çıkıyor. Z takımının averajı altmış beş eksi yirmi dokuzdur. otuz olsaydı otuz beş olacaktı. Bir fazla olacak. O zaman otuz altı oluyor. Bakın Z takımı artı averajda, Y takımı negatif averajda diyoruz. Bize katıdır diyor. Bir şeyin bir şeyin kat, kaç katı olduğunu bulmak için ne yaparsınız? Bölme işlemi yaparsınız. Bölelim o zaman. Artı otuz altı bölü eksi on iki yapıyoruz. Artının eksiye bölümü eksi otuz altıyı on ikiye bölersek üç çıkar. Cevap eksi üç katıdır diyoruz. A şıkkı doğru cevap. Bir buzdolabının soğutucu bölümünün sıcaklığı dondurucu bölümünün sıcaklığından yirmi iki derece fazladır. Bu buzdolabının soğutucu bölümünün sıcaklığı sekiz derece iken dondurucu bölümünün sıcaklığı kaç derecedir? Bakın üst taraf sekiz ise alt tarafı soruyor ya da bu değişiyor bazen buzdolaplarında. Yani normal bölüm sekiz iken yirmi iki azaltmam gerekiyor. O zaman sekiz eksi yirmi iki derece yaparak bulabiliriz. sekizden yirmi iki çıkarırsak bak bu pozitif, diğeri negatif. Negatifler fazla. Kaç fazla? yirmi ikiden sekiz çıkararak bulabiliriz. on ikiden sekiz çıktı. Elde olsun. on ikiden sekiz dört. Burada bir kaldı. on dört. Cevap eksi on dört çıkıyor. Yani B şıkkı diyoruz.
Bir dağcı deniz seviyesinin iki bin yüz metre yüksekliğinde bulunan A noktasında hava sıcaklığını eksi iki derece olarak ölçüyor. Şimdi şöyle yapalım. Bu yükseklik iki bin yüzmüş ve sıcaklık değeri de eksi iki dereceymiş. Dağcı zirveye kadar tırmanmaya devam etmiştir. Zirveye ulaşan dağcı zirvedeki hava sıcaklığını eksi on altı olarak ölçmüştür. Burası da eksi on altı dereceymiş. Dağcı zirveye çıkarken her iki yüz metrede hava sıcaklığının bir derece düştüğünü ifade ettiğine göre zirvenin deniz seviyesinden yüksekliği kaç metredir? Yani A ile zirve arasını hesaplayacağız. Hemen bakalım. Öncelikle sıcaklık ne kadar değişmiş ona bakalım. Bakın. Normalde sıcaklık eksi on altıymış. Bundan ilk sıcaklığımız olan eksi ikiyi çıkarırsak ne yapacağız? Bir parantez açacağız. Eksi on altı. Aç eksi eksi artıya döner. Cevap eksi on dört. Yani on dört derece azalmış olarak görüyoruz. Neydi? Her iki yüz metrede bir, bir derece azalıyor. Demek ki on dört azaldığına göre on dört kez iki yüz metre çıkmış diyoruz. O zaman on dört kez iki yüz metre çıkarsak ne olur? on dört çarpı iki yüzden on dört kere iki yirmi sekiz, iki bin sekiz yüz metre çıkmış oluyor. Bu iki bin sekiz yüz neresidir? A noktasından zirveye kadar olan kısım, yani burası iki bin sekiz yüz. Bize deniz seviyesinden yukarıyı soruyor. O zaman ne olacak? iki bin sekiz yüz vardı zaten. iki bin yüz de aşağısıydı. Bunları toplarsak dört bin dokuz yüz metre olarak buluruz. Cevabımız D şıkkı. Sedat tanesi kırk T L olan tişörtten iki tane, tanesi altmış beş T L olan pantolondan bir tane alıyor. Sedat kasiyere yüz T L veriyor. Buna göre Sedat ve kasiyerin borç alacak ilişkisi T L cinsinden tam sayı ifadesi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen önce bir Sedat neler almış bir bakalım. iki tane tişört kırk çarpı iki artı bir tane de pantolon bir çarpı altmış beş. Buradan hesaplarsak kırk kere iki seksen, seksen artı altmış beş, oradan yirmi ekleyin yüz kırk beş T L yapıyor. Aldıkları yüz kırk beş lira, verdiği para yüz lira. Yani ne yapacak? kırk beş lira borcu olacak. O zaman ne diyeceğiz? Eksi kırk beş olarak göstereceğiz. Borç eksidir. Cevap A şıkkı. Bir apartmanın eksi üçüncü katında bulunan kapıcı önce beş kat yukarı çıkmış, sonra dört kat aşağı inmiş, sonra on kat yukarı çıkmıştır. Bu kapıcının en son bulunduğu kat apartmanın kaçıncı katıdır? Yine tam sayılarla çözebileceğin gibi düz mantıkla çözebilirsin. Hiç uğraşmadan da çözebilirsin. Eksi üçüncü katta yer alıyoruz değil mi kapıcı? Sonra önce beş kat yukarı çıkmış. beş kat yukarı çıkarsa ne olur? Şöyle apartmanın sıfırıncı katını burası olduğunu düşünün. Şurası eksi üçüncü kat.
üç buraya gelmek için gidecek. Bir de iki çıkacak. Artı ikiye varacak. Artı ikinci kata varacak. Ondan sonra dört kat aşağı inecek. Artı ikiden iki indik sıfıra geldik. Bir daha iki indik. Toplamda dört kat inmiş olduk. Yani eksi ikinci kata varacak. Sonra buradan da on kat çıkacak. Yine aynı mantık. Eksi ikiden düşünün, burası sıfır noktası. Siz eksi ikidesiniz. İkisini sıfıra gelmek için kullanacaksınız. on kattı. Yukarıya sekiz kat çıkmış olacaksınız. Cevap A şıkkı olacak. Eğer matematiksel olarak çözmek istersen önce beş kat yukarı çıkacağı için eksi üç artı beş eşittir artı iki. Sonra artı ikiye dört aşağı inecek. Artı iki eksi dört eşittir eksi iki. Sonra eksi ikiye on ekleyeceğiz. on kat çıkacağı için artı on eşittir eksi sekiz yapabilirsin. Yöntem değişmiyor. Sonuç A şıkkı çıkıyor. Bir bilgi yarışmasında yarışmacı Dilek Hanım doğru cevapladığı her soru için dokuz puan kazanmaktadır. Dilek Hanım yanlış cevapladığı her soru için ise beş puan kaybetmektedir. Buna göre kendisine yönetilen yirmi dört sorudan on yedisini doğru, geri kalanını yanlış cevaplayan Dilek yarışmayı kaç puanla tamamlamıştır? Hemen hesaplayalım. Doğruları için ne diyoruz? Kaç adet doğru yapmış? yirmi dörtten on yedisini doğru yapmış ve her biri için çarpı dokuz puan kazanmış. Yanlışları için ise yirmi dörtten on yedi çıkarın. yedi tane yanlışı için ise beş puan kaybetmiş. Yani çarpı eksi beş yapacağız. Çarpalım. on yedi kere dokuz. Şöyle çarpabiliriz. dokuz kere yedi altmış üçün üçü. Elde var altı. dokuz kere bir. dokuz altı ekle on beş. yüz elli üç puan artı puanı varmış. yüz elli üç puan. Yanlışları için de yedi kere beşten eksi otuz beş puan almış. Bunu da çıkarırsak cevabı buluruz. Hatta şöyle matematiksel olarak da yazmak istersen yüz elli üç artı eksi otuz beş olarak yazabilir ya da direkt yüz elli üç eksi otuz beş yapabilirsin. Her ikisi sana cevabı verecektir. üçten çıkmaz. on üçten beş çıkar sekiz. Burada dört kaldı. dörtten üç çıktı bir. Burada da bir. Cevap yüz on sekiz C şıkkı oluyor. Toplamları eksi otuz altı olan iki farklı negatif tam sayının farkı en az kaçtır? Önce ilk ifademizin birinci kısmına bakacağız. Ne diyor? Toplamları eksi otuz altı olan iki farklı negatif tam sayı. Bakın, negatif olacaklarsa ben birine eksi bir dersem toplamları eksi otuz altı yapacağı anlamına oluyor. Diğeri eksi otuz beş olabilir. Ben birine eksi iki dersem diğeri eksi otuz dört olur. Eksi de negatif olduğu için birbirine eklenerek gidiyor. Bu şekilde devam ederseniz ne olacak? Mesela ben birine eksi on dersem diğeri ne olacak? Eksi yirmi altı. Devam et. Birine eksi on beş dersem Ya da eksi on altı dersem daha mantıklı olacak. Daha kolay olacak. Eksi on altı dersem diğeri eksi yirmi olacak. Birine eksi on yedi dersem diğeri eksi on dokuz olacak. Birine eksi on sekiz dersem diğeri eksi on sekiz olacak. Fakat ne diyordu? İki farklı negatif sayı. O zaman eksi on sekiz, eksi on sekiz veremem. Alabilecek tüm değerleri noktalı olarak düşünürseniz eksi birden başlayıp eksi on yediye kadar gidebilecek. Bu şekilde bu kadar farklı değer alabilir. Biz şimdi bunlar arasından neyi arayacağız? Toplamları, farklarının en az olacağı durumları alacağız. Bunu da şöyle yapabiliriz. Mesela birincinin farkını alalım. Ne var? Eksi otuz beşe eksi bir. Eksi otuz beş eksi eksi bir yazıyorum. Parantez açarsam eksi otuz beş eksi eksi artıya döner. Artı bir yapar. Bu da eksi otuz dört yapar. İkinciye gelelim. Eksi otuz dört hepsini yapmayacağım. Sadece bir yöntem göstermeye çalışıyorum. Eksi eksi iki. Burası parantez kalkarsa otuz dört yapar. Eksi eksi artıya döner. Artı iki yapar. Aradaki fark eksi otuz üç. Bakın biz aşağı indikçe farkımız düşüyor. Hatta şöyle mesela bu aradakini yapalım. Eksi yirmi altı eksi eksi on. Ne yapar? Parantez kaldırırsak yirmi altı eksi eksi artıya döner. Artı on. Eksi yirmi altı artı on da eksi on altı yapar. Bakın bize en az olanı soruyor. Aradaki fark otuz dört iken eksi otuz dört iken yavaş yavaş eksi on altıya doğru artıyor. O zaman alabileceği en küçük değer ilk bulduğumuz eksi otuz dört oluyor. Sorunun cevabı D şıkkı diyoruz. Bir denizaltı dört yüz elli metre derinde yol almaktadır. Bu denizaltı her iki dakikada yirmi beş metre yükseğe çıkmaktadır. Buna göre denizaltı deniz seviyesine kaç dakikada ulaşır? Bakın ne yapılmış? Her iki dakikada yirmi beş metre yükseliyorsa biz dört yüz ellinin içinde kaç tane yirmi beş olduğunu bulacağız. Bunun için de bölme işlemi yapacağız. Yani dört yüz elli bölü yirmi beş yapacağız. Normal bölme işlemi yapalım. dört yüz elli bölü yirmi beş yazıyorum. kırk beşte yirmi beş bir kere var. bir kere yirmi beş yirmi beş. Çıkardım yirmi. Bir sıfırı aşağı indiriyoruz. iki yüz. iki yüzde yirmi beş sekiz kere var, sekiz kere yirmi beş. iki yüz çıkardık sıfır sıfır sıfır. Demek ki dört yüz ellide her bir yirmi beş kaç kere varmış? on sekiz kere varmış. Yani ben on sekiz kere yirmi beş metre çıkmam gerekecek. Yani on sekiz kere iki dakika geçmesi gerekiyor. sekiz çarpı on iki de otuz altı dakika yapıyor. Aradığınız cevap A şıkkı. İllerin gece ve gündüz hava sıcaklıkları verilmiş. Yukarıdaki illerde gündüz ve gece sıcaklıkları arasındaki fark hesaplanacaktır. Sıcaklık farkı gündüz eksi geceden bulunuyormuş. Buna göre Erzurum'a ait sıcaklık farkı Ağrı'ya ait sıcaklık farkının kaç katıdır? Hemen hesaplayalım. Ne yapacaktık? Gündüz eksi gece, unutmayın. Ağrı'da gündüz on, eksi gece eksi on. Aradaki fark bulacağız. Ne yapıyorduk? Parantez açıyorduk. Burada sıkıntı yok. Eksiyi eksiyi açarsak artıya dönüyor. Artı on, on, on daha yirmi.
Ağrı'da gece ve gündüz sıcaklık arasındaki fark yirmiymiş. Erzurum'a gelelim. Gündüz on üç eksi gece eksi yirmi yediymiş. Yine parantez açalım. on üç eksi eksi artıya döner artı yirmi yedi. yirmi yedi ile on üç toplarsak sıcaklık farkı kırk olur. Size ne diyordu? Erzurum Ağrı'nın kaç katıdır? kırk, yirminin kaç katıdır? iki katıdır. Ya da farklı sayılar olsaydı kırkı yirmiye bölerek bulacaktık. kırkı yirmiye böl iki katıdır diyoruz. Cevap B şıkkı. İngilizce öğretmeni Seda Hanım öğrencilerine yüz kelimelik bir sınav yapmıştır. Bu sınavda İngilizce kelimelerin Türkçe karşılığı yazılacaktır. Doğru cevaplar için artı beş, yanlış cevaplar için eksi iki, boş cevaplar için sıfır puan. Bu sınavda altmış dört soruyu doğru cevaplayan, on bir soruyu boş bırakan, geriye kalan soruları yanlış cevaplayan Kamer kaç puan almıştır? Hemen doğru, yanlış ve boş sayısını bulalım bir. Doğru sayısı zaten altmış dört olarak verilmiş. Yanlış sayısını bilmiyorum. Boş sayısını da on bir olarak vermiş. Doğru yanlış altmış dört, on bir daha yetmiş beş. Demek ki geriye kaç soru kalmış? yirmi beş tane de yanlış yaptığını buluyoruz. Hemen puanlamalara bakalım. Doğrular için artı beş ile çarpacağız. Yanlışlar için eksi iki ile çarpacağız. Boşlar için de sıfır ile çarpacağız. Hesaplayalım. Boşlar zaten sıfır yapar. yirmi beş kere eksi iki eksi elli yapar. altmış dört ile de beşi çarpacağız. Şurada çarpalım. dört kere beş yirmi, elde var iki. beş kere altı otuz, otuz iki. Buradan da üç yüz yirmi puan aldı. Şimdi son puanını hesaplayacağız. üç yüz yirmi eksi elli ve sıfırı toplayacağız. elli çıkarmak demektir eksi elli ile toplamak. üç yüz yirmiden elli çıkarırsak cevabı verecek. sıfırdan sıfır çıktı sıfır. ikiden çıkmaz. on ikiden beş çıktı yedi. Burada üç değil iki kaldı. iki yüz yetmiş. Evet, son olarak iki yüz yetmiş yani D şıkkı doğru cevap. Bir apartmanın eksi üçüncü katında bulunan bir apartman görevlisi katlar arası geçişleri merdivenlerden yaparak önce beş kat yukarı sonra bir kat aşağı inmiş, daha sonra altıncı kata çıkmıştır. Bu apartman katlarındaki tüm merdivenlerde on altı basamak olduğuna göre apartman görevlisi ilk bulunduğu konumdan son bulunduğu konuma kadar toplam kaç basamak inmiş veya çıkmıştır? Tamam, hemen katlar arasındaki geçiş sayısını bulursak bunu da on altı ile çarparak basamak sayısını bulabiliriz. Şu an eksi üçüncü katta değil mi? Ne yapmış? Bakın ilk olarak beş kat yukarı çıkmış. Eksi üçüncü kattayız. beş kat yukarı çıkarsak beş ekleriz. Ne olur? Artı ikinci kata geliriz. Sonra bir kat aşağı inmiş. Artı ikiden bir kat aşağı inersek çıkarırız. Artı birinci kata geliriz. Sonra buraya dikkat. Birçok arkadaş buradan düşmüş olabilir. Bakın. altı kat çıkmış değil, altıncı kata çıkmış. Ben şimdi birinci kattayım değil mi şu an?
altıncı kata çıkmak için kaç kat çıkmam gerekiyor? Artı bir artı beş kat çıkmam gerekiyor ki altıncı kata çıkayım. O zaman yaptığım işlemlere bakıyorum. İlk ne yapmıştık? beş kat çıkmıştık. Sonra bir kat inmiştik. Sonra ne yapacağız? altıncı kata çıkmak için beş kat daha çıkacağız diyoruz. O zaman toplam kaç kat değişimi yapmışız? beş burada, bir de burada altı, beş de burada on bir kat değiştirmişiz. Her bir için on altı adım atmıştık. O zaman on altı çarpı on bir bize cevabı verecek. Çarpalım. bir kere altı, altı, bir kere altı, altı, on altı. Topladım. yüz yetmiş altı cevaba ulaştım. Evet, sorumuzun cevabı A şıkkı. Ali ve Ayla kardeşler ortak olarak kullandıkları iki farklı iş yerinin başında durmaktadır. Ali'nin bulunduğu iş yerinde salgın dolayısıyla her ay beş bin dört yüz T L zarar ediliyor. Yazalım. Ali'nin iş yeri her ay beş bin dört yüz zarar, yani eksi beş bin dört yüz. Ayla'nın bulunduğu iş yerinde ise her ay Ayla yedi bin iki yüz lira kar, artı yedi bin iki yüz lira. İki kardeş altı ay sonra toplam karı eşit olarak paylaşmışlardır. Buna göre Ali'nin payına kaç lira düşmüştür? Bakın burada Ali'nin mağazası altı ayda ne kadar zarar ediyor? Sonra Ayla'nınki kaç zarar ediyor bulup birbirinden çıkarıp yaparsanız sayılar çok büyüyecek, işlem zorlaşacak. Onun için ben önce bir aylık duruma bakacağım. Bir aylık durumdaki farkı bulacağım. Normalde nedir? yedi bin iki yüz kar, beş bin dört yüz zararı düşerse karımızı buluruz. sıfırdan sıfır, sıfırdan sıfır, ikiden dört çıkmaz, on ikiden çıktı sekiz, altı kaldı bir. Yani bir ay sonunda bin sekiz yüz lira artı durumdalar, kardalar. Bize altı ay sonra dediği için bin sekiz yüzü altı ile çarpacağız. Ne kadar kazandıklarını bulacağız. altı kere sıfır, sıfır, altı kere sıfır, sıfır, altı kere sekiz, kırk sekiz elde dört, altı kere bir, altı, dört ekle on. on bin sekiz yüz lira altı ay sonundaki kar miktarı. Bunu da ikiye bölerek cevabımızı bulacağız. onda iki, beş kere var. beş kere iki, on. Çıkar sıfır, sıfır. sekizi indirdik. sekizde iki, dört kere var. dört kere iki, sekiz. Çıkardık sıfır. iki sıfırımız kaldı. Onu da ekliyoruz. Cevabımız beş bin dört yüz. A şıkkı çıkıyor. Ayşe teyzenin kredi kartı hesap özeti aşağıdaki gibidir. Ayşe teyze kredi kartının en az ödenecek tutarını yatırıyor. Toplam borcunun geri kalan kısmını ise faizsiz üç eşit taksitle ödeyecek şekilde yapılandırıyor. Buna göre Ayşe teyzenin ödeyeceği bir taksit tutarı kaç liradır? Hemen önce çıkaralım en az ödenecek tutarı. dokuz yüz yirmi lira faturası gelmiş. Kredi kartı borcu gelmiş. Bunun iki yüz otuzunu ödemiş. Çıkaralım. sıfır, on ikiden üç çıktı.
dokuz. Burada sekiz kaldı. sekizden iki çıktı. altı. altı yüz doksan T L borcu kaldı. Bunu da üç taksitle bölecekmişiz. altı yüz doksan bölü üç yapıyorum. altıda üç iki kere var. iki kere üç altı. Çıkardım sıfır. dokuzu aşağı indirdik. dokuzda üç. üç kere var. üç kere dokuz. dokuz. Çıkardık sıfır. Son sıfırı aşağı indir. Buraya da ekle. Cevap iki yüz otuz D şıkkı çıkıyor. beş metre yükseklikteki düz duvarın dibinde bulunan bir salyangoz bu duvarda her gün yirmi santimetre yukarı çıkıp dört santimetre aşağı kaymaktadır. Buna göre bu salyangoz kaç gün sonra iki virgül dört metre yüksekliğe çıkmış olur diyor. Şöyle kendimize isterseniz böyle bir duvar çizelim. Şöyle çizemedik. Aracımızı alamadık. Şöyle duvarımızı çizelim. Duvarımız burada. Salyangozumuz şurada duvarın dibinde. Ne diyor salyangoz için? yirmi çıkıp dört iniyormuş her gün. yirmi çıkıp dört inerseniz son hareketiniz ne olur? on altı santimetre çıkmış olursunuz. Tamam, salyangoz her gün on altı santimetre çıkıyor. Yüksekliklerimize bakalım. Duvarımızın yüksekliği beş metreymiş. Bak, salyangoz santimetre olarak hareket ettiği için biz de santimetreye dönelim. beş metre beş yüz santimetre. Tabii bununla işimiz yok. Bizim işimiz ulaşacağı iki virgül dört metre yüksekliktir. Onu da şurada olduğunu varsayalım. iki virgül dört metre. O da ne yapar? iki yüz kırk santimetre. Yani şunu düşünüyoruz. Her gün on altı santimetre çıkarsa iki yüz kırka kaç gün sonra ulaşır? Bunu da bölme yaparak bulabilirsiniz. iki yüz kırk bölü on altı diyorum. yirmi dörtte on altı bir kere var. bir kere on altı on altı. Çıkardım sekiz. sıfırı aşağı indirdik seksen. seksende on altı beş kere var. beş kere on altı seksen diyoruz. Yani on beş günde iki virgül dört metreye ulaşırımız. Cevabımız C şıkkı.